İbrahim, gökyüzüne bak ve sayabiliyorsan yıldızları say. İşte senin soyun da o kadar çok olacak.
Ben neredeyse 100 yaşındayım Tanrım. Bu yaşta nasıl baba olabilirim ki?
Sara, karın, sana bir erkek evlat verecek. Ona İshak adını koyacaksın ve ben de ahdimi onunla ve onun soyuyla ebedi bir ahit olarak teyit edeceğim.
Bu gece sana bu yakmalık sunuyu sunuyorum. Kralım, Tanrım. İşte böyle İshak, adım adım oğlum. Tüm gücünle fırlat oğlum. Ne güçlü bir delikanlı. Teşekkür ederim oğlum.
İbrahim, git ve tek oğlunu, içtenlikle sevdiğin oğlun İshak'ı getir. Onu Moria diyarına götür. Oraya vardığında onu bir sunağın ateşinde bana kurban etmen gereken dağa göstereceğim.
Tanrım, yani öz oğlum İshak'ı sana kurban etmemi mi istiyorsun?
Tüm zamanlar için, bütün dünya için, sözü sonsuzca diri, süper kitap.
Ben evrendeki en korkusuz ödül avcısıyım. İşte onları kaçırmayı başardım Joy.
Ben Kara Gölge Savaşçılarından Komutan Krasno'yum.
Öyle mi? Onu tedavi etmek için ne kullanıyorsun? Bundan birkaç tane dene bakalım. Sabah arayıp durumunu bildirirsin.
Vay canına. Sanal bükücünün Holo 9'u muhteşemin de ötesinde.
Evet ve her yerde tükendi. Ama emin olun burada WoW Market'te şehrin en ucuz fiyatlarını sunuyoruz. Tabii yeni ürünler gelirse.
Annemle babama bunlardan bir tane almaları için yalvardım.
Dünyada isteyebileceğin onca şey varken Chris, aslında gerçek bile olmayan bir şey istediğinin farkında mısın acaba? Bu kask boş iş.
Bu da ne böyle?
Az sonra patlayacak dev makinenin seslerini mi sordun? Tabii, hemen ona doğru yürüyelim.
Ah.
Sürpriz!
Sürpriz!
Vay canına. Ama bunu nasıl aldın?
Sanal bükücüdeki bir mucit arkadaşımı arayıp bir iyilik istedim.
Aa, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Bana kalırsa gayet iyi gidiyorsun Chris.
Merhaba Chris. Oyunlardan konu açılmışken ben de çok güzel yeni oyunlar indirdim bu arada. O şeyde bende olmayan ne olabilir ki Chris?
Aa, sadece Mega Ultra Savaş 9, Gezegenler Arası Hortlak Seferi, Biyonik Kaya Çetesi İsyanı.
Ha, anlaşıldı.
Merhaba Debbie, ne haber?
Merhaba Phoebe. Ah, dinle. Burada bizim bölümde çok hasta bir çocuk var. Şu yeni çıkan Holo 9 şeylerinden birini dünyadaki her şeyden daha çok istiyor. Hastane bu dileğini gerçekleştirmek için elinden geleni yaptı ama o oyunları bulmak resmen imkansız. Crispin sanal bükücüde birini tanıyordu.
Ah, üzgünüm Debbie. O arkadaşından zaten Chris'e Holo 9 alabilmek için bir iyilik rica etti.
Aa, neyse denemeye değerdi. Sağ ol Phoebe. Çocuğun moralini yerine getirebilecek başka bir şey bulurum elbet.
Sana iyi eğlenceler oğlum.
Neyin var Chris?
Bilmiyorum. Bu oyunla hayalim gerçekleşti ama nedense hiç de beklediğim gibi hissetmiyorum. Süper kitap.
Süper kitap.
Chris, Holo 9'u ne kadar çok sevdiğini biliyorum. O yüzden ben burada kalıp onu koruyacağım. Başına bir şey gelmesini istemezsin değil mi? Tamam, bu hediye.
Sınandığımız zamanlar, Tanrı ile olan ilişkimiz hakkında en çok şey öğrendiğimiz zamanlardır.
Giz, neredeyiz?
Coğrafi algılayıcılarıma göre Antik Nevron şehrinin hemen dışındaki tepelerdeyiz.
Ha, ve yeni Holo 9'umdan binlerce yıl uzaktayız. Süper kitap seyahati için ne zamanlama ama.
Şşş, çocuklar şunu duydunuz mu?
Ah, oğlum. Oğlum.
Nesi var acaba? Çok merak ettim.
Evet, bir şeylere çok üzülmüş gibi görünüyor.
Keşke elimizden gelen bir şey olsa.
Belki de oğlu hastadır. Acaba yakınlarda hiç doktor var mıdır?
Bu süper kitap.
Neden bu kadar çabuk?
Joy, Giz, bu hayvanları geri götürmeliyiz.
Hemen ilgileniyorum Chris.
Hadi. Devam edin. Burada görecek bir şey yok. Otlamaya devam edin.
Giz, şimdi neredeyiz?
Çok tuhaf. Kronometreme bakacak olursak süper kitap bizi sadece bir günden biraz daha uzak bir geçmişe gönderdi.
Yani çadırın yanında ağlayan o adamı gördüğümüz günden bir gün öncesinde miyiz?
Bu doğru. Ve hesaplamalarıma göre...
Ani hareketlerde bulunmayın. Bu eşek insanı yıldırım gibi teper. Ha! Ah! Ama bende eşsiz bir savaşçının gücü var. Artık kaçmak isteyebilirsiniz. İşte bu beklediğimden hızlı oldu. <laughs> Beni yakalayamazsın. Ha! Bundan daha hızlı koşman gerekecek. Ben yukarı, sen aşağı. Ah! <laughs> Her seferinde işe yarar. Ve böylece korkusuz savaşçı zafer yolunda kendine bir tutsak daha aldı.
Arkadaşlar, bu çocukta kesinlikle çok hoşlandığım bir şeyler var. Vay canına. Aferin sana.
Teşekkür ederim yeni dostlarım. Ben İshak. Siz de usta çobanlara benziyorsunuz.
Biz...
İshak!
Baba!
<laughs> Sevgili oğlum benim.
Ah!
Vay canına. Bu çadırın dışında ağlarken gördüğümüz o adam. Ne dersiniz, onu endişelendiren oğlu İshak mıydı ki?
Unutmayın, Süper Kitap bizi zamanda geçmişe götürdü. O yüzden onu öyle üzecek olan şey neyse muhtemelen daha başına gelmemiş olmalı.
İshak, nedir o?
Buna abaküs denir. Babam bana hediye olarak verdi. Ve gökyüzündeki tüm yıldızları saymaya çalışmamı söyledi.
Güzel. Bilgisayar icat edilmeden önce bu mu vardı?
Bilgi sayar mı?
Aa, boş ver.
İshak, baban gökyüzünde kaç yıldız olduğunu bilmeni neden istiyor ki?
Çünkü ben doğmadan önce Tanrı ona onun çocuklarının ve onların çocuklarının gelecek nesillerde bir gün yukarıdaki yıldızların toplamından daha kalabalık olacağını söylemiş.
Üstelik o gün Tanrı'nın senden bahsettiği tek gün değildi oğlum. Sara'yla beraber yıllarca bekledik. Ama Tanrı'nın bir oğlumuz olacağına dair verdiği söz beklediğimizden çok daha uzun sürdü. Ve günlerden bir gün Rabbim.
Ömrün son bulmadan önce sana geri döneceğim İbrahim. Ve karın Sara'nın bir oğlu olacak. Sara neden güldü? Bu ihtiyar yaşında bir çocuğu olabileceğinden şüphe mi ediyor? Ben Tanrıyım. Benim için zor olan hiçbir şey yok. Gelecek sene söz verdiğim zamanda geri döneceğim ve o zaman Sara'nın bir oğlu olmuş olacak.
Ben gülmedim.
Evet, güldün.
Ve Tanrı bana bu yüzden İshak adını koydu.
Çünkü İshak kahkaha demektir. Şimdi gelin, yemek vakti geldi.
Al Joy, yarın koyunları saymak için neden abaküsümü kullanmıyorsun?
Harika.
Buna inanmak çok zor.
Neye inanmak zor Chris?
İbrahim'i o kadar çok üzecek şeyin gerçekleşmek üzere olmasına.
Evet. Ve ne olduğunu bilmediğimiz için elimizden gelen bir şey yok.
İşte taşım ne kadar uzağa sekti baksana.
Galiba ben gidip biraz güneşleneceğim. <laughs>
Beni izle. Sana en iyi seken taşların yerini göstereceğim. Buradalar ama almak için kazmalıyız.
Oo, kum. Oo, hayır.
Bunlar mükemmel. Hadi.
Aa, bu kulağa hiç iyi gelmiyor. Belki iç bakım yazılımımı çalıştırsam iyi olur.
İbrahim, git ve tek oğlunu, içtenlikle sevdiğin oğlun İshak'ı getir. Onu Moria diyarına götür. Oraya vardığında onu bir sunağın ateşinde bana kurban etmen gereken dağa göstereceğim.
İshak, benimle gelmelisin oğlum.
Nereye? <gasps> Yeni arkadaşlarım da gelebilirler mi? Onları uyandıracağım.
Arkadaşların bize katılamaz. Bu Tanrı'nın özel bir isteği oğlum. Seninle yalnız gitmeliyiz.
Günaydın Chris.
İshak, bu kadar erken nereye gidiyorsun?
Babama eşlik etmem gerekiyor. Tanrı'ya bir kurban sunmak için onunla dağa çıkıyoruz. Kurbanın en iyi kuzulardan biri olduğuna eminim.
Bu abaküs harika. Hey çocuklar, İshak nerede?
Tanrı'ya bir kurban sunmak için babasıyla beraber gitmesi gerektiğini söyledi. Bir kuzu kurban edecekler.
Ama kuzularının hepsini saydım. Çok tuhaf. Bir tane eksik olması gerekmez miydi? Gizmo, senin neyin var böyle?
Dün güneşlendiğinden beri garip davranıyor.
Nedir bu?
Vay canına. Bu otomatik kayıt arşivlerinden biri. Gizmo 50 metre civarında olan her şeyi 7 gün 24 saat kaydeder.
İbrahim, git ve tek oğlunu, içtenlikle sevdiğin oğlun İshak'ı getir. Onu Moria diyarına götür. Oraya vardığında onu bir sunağın ateşinde bana kurban etmen gereken dağa göstereceğim.
Ama Tanrı bunu neden istesin ki?
Hadi, İshak'a yardım etmeliyiz.
Tamam, şimdi ne tarafa?
Şu tarafa. Belki de bu tarafa.
Baba, ateşle odun burada. Ama yakmalık sunu kuzusu nerede?
Oğlum, yakmalık sunu için kuzuyu Tanrı kendisi sağlayacak. Tanrım, bugün benden istediğin şeyi yaparken bana kuvvet ver.
Tamam, belki de burası değildir.
Tamam, ne yapacağımızı söyleyeyim. Şimdi hangi tarafa gitmemiz gerekiyor Gizmo?
Ah, bu tarafa.
Ve o yüzden bu tarafa gidiyoruz.
Bak işte bu iyi bir plan.
Baba.
Oğlum, yakmalık sunu için kuzuyu Tanrı kendisi sağlayacak.
Olamaz. Diğer yoldan gitmemiz gerekirdi. Hadi geri dönelim.
Hiç zamanımız yok. İbrahim, dur!
Hey!
Hey, buradayız!
Buradayız!
İbrahim!
Buradayız!
İbrahim!
Hey!
Buradayız!
İbrahim!
İbrahim!
İbrahim buradayız!
Buradayız!
O kadar uzaktan bizi duyamazlar.
Bizi duyamıyor olsalar da en azından biz onları görebiliriz.
İbrahim, İbrahim, o çocuğa sakın elini sürme. Ona hiçbir şekilde zarar verme. Şimdi Tanrı'dan içtenlikle korktuğunu anladım. Benden kendi oğlunu bile esirgemedin. Hem de tek oğlunu.
İbrahim'le konuşan Tanrı mı?
Oğlum, oğlum.
Baba!
İshak, git koçu getir. Yakmalık sunu olarak Tanrı'ya onu sunacağız. Tanrı bize onu gönderdi.
Sen bana itaat ettiğin için senin soyun aracılığıyla dünyadaki tüm uluslar kutsanacak.
Tanrı İshak'ın başına bir şey gelmesine zaten izin vermeyecekti.
Ne?
Zaten en başından beri koç kurban edilecekti. Anlamıyor musun Joy?
Yani bu bir sınav mıydı?
Tanrı İbrahim'in onun için bu dünyada en çok sevdiği şeyden vazgeçip geçmeyeceğini görmesini istedi.
Ama öz oğlu... Vay canına. Ben hayatımda böyle zor bir karar vermek zorunda kalmayı hayal bile edemiyorum.
Evet, ben hiç bu şekilde sınanmadım. Ama aslında belki de şu anda daha hafif bir sınavdan geçiyor olabilirim.
Alo?
Merhaba Bayan Sweetman, ben Chris Quantum.
Aa, Ha!
Chris, sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Burada gerçekten harika bir şey yaptın.
Teşekkür ederim. Ben de iyi hissettim.
Oh, az kalsın unutuyordum. Kesin değil ama en yeni Holo 9 sistemleri gece yarısı gibi alışveriş merkezine gelecekmiş. Çekiliş bilekliklerinden almak için sabahtan beri oradaki sırada bekliyordum. Bu artık senindir.
Yani yeni bir oyun konsolu alma şansım mı var? Buna inanamıyorum. Sabaha kadar alışveriş merkezinde kamp yapmak çok eğlenceli olacak. Duyduğuma göre yeni Holo 9'un 2 kat daha fazla oyunu varmış.
İki kat fazla oyun mu? Aa, baksana, acaba Gitar Yıldızı'nın en son sürümünü yüklediğimden bahsetmiş miydim?
İsa Mesih çarmıhta öldün ve dirildin bizim için. Şimdi günahlarımı affet kurtarıcım, Rabbim ve arkadaşım ol. Hayatımı değiştir ve yenile senin için yaşamama yardım et. Hayatımı değiştir ve yenile senin için yaşamama yardım et. İsa Mesih çarmıhta öldün ve dirildin bizim için. Şimdi günahlarımı affet kurtarıcım, Rabbim ve arkadaşım ol. Hayatımı değiştir ve yenile senin için yaşamama yardım et. Hayatımı değiştir ve yenile senin için yaşamama yardım et. Hayatımı değiştir ve yenile, senin için yaşayayım.
Değiştir, yenile. Senin için yaşamama yardım et. Hayal etsen sen ve ben neler olur tarihte gezerken. Yükseklerde uçarken gizemde olsa olduğu gibi görürüz. Bilgelik çok açık, duyacak kulağı olana. Zamanlar için, bütün dünya için bu hikaye sonsuza kadar parlıyor ve Tanrı sevgisiyle bu sözü sana veriyor. Yola çıkalım, harikalar görelim hepimiz için. Maceralar var, sözü sonsuzca diri. Süper kitap.